Günlerdir İran sokakları yanıyor.
İran'da ahlak polisi olarak da bilinen İrşad devriyeleri tarafından katledilen Mahsa Amini için kadınlar Eskişehir'de sokağa çıktı.
Yaşasın feminist mücadelemiz!
Eskişehir Kadın Savunması'nın çağrısıyla Ulus Anıtı önünde bir araya gelen kadınlar, dinci faşist İran rejimi sokak ortasında insanları öldürüyor. Öldürülmeyi beklemeyelim. Kız kardeşlerimizi öldürenlerden hesap soralım diyerek açıklama yaptı. Kadınlar adına basın açıklamasını Gül Aldemir okudu.
İran'da kadınlara zorla örtünmek dayatılıyor. L G B T artıların varoluşu suç sayılıyor. Dinci faşist İran rejimi sokak ortasında insanları öldürüyor. Öldürmeyi beklemeyelim. Kız kardeşlerimizi öldürenlerden hesap soralım. İranlı kadınlar onları kapatmaya çalıştıkları örtüleri başlarından çıkarıp bir isyan bayrağı olarak sallıyor yıllardır. Şimdi ise Mahsa için o siyah örtülerini ateşe veriyorlar. İranlı kadınların yaktığı ateşi büyütüyoruz.